Ve gördüğünüz gibi kızlar, acayip kaslı, acayip atletik, acayip hazırlıklıyım baba. Bugün sizlerin şahitliğinde Cristiano Ronaldo adındaki bir aziyi noktalayacağım baba. Anında noktalayıp yere sereceğim, anında. Çünkü Ronaldo'nun bana karşı yaptığı manipülasyonu çözdüm baba. Bugün ondan dört tane araba getirmesini istedim. Çünkü üçlü araba getirdiğimiz zaman istatistiklere göre ben sürekli kaybetmişim baba. Ama bugün göreceksiniz. Bu düzen kırılacak kızlar. Bu uyanık aklınca beni ketenpereye getirip üç arabayla yarışı bitiriyor. Ama sırrın ortaya çıktı ezik. Yok olacaksın.
İyav. Bana mı diyor arkadaşlar? Sanırım bana diyor değil mi? Azik miyim lan ben? Ne diyorsun lan? Ha, ne diyorsun Masi? Git dedin dört tane araba getir dedin, dört tane araba getirdim. Ve sen beni dört tane arabayla yenebileceğini sanıyorsun öyle mi?
Öyle değil baba. İkindi. <laughs> Tabii ki de yeneceğim. Müsaadenizle kızlar. Ronaldo, baktım istatistiklere göre dörtlü yarışlarda ben daha çok kazanmışım. Üçlü yarışlarda sen daha çok kazanmışsın. Yani bu demektir ki dört tane araba olduğunda benim şansım artıyor, elim sonlara doğru açılıyor ve senden daha iyi yarışıyorum. Sen buraya muhtemelen önceden yarışıp geliyorsun, beni üç arabayla yenip evime yolluyorsun. Ama bugün herkes kralı görecek baba.
Hay ben senin babanın. Ya oğlum saçma sapan konuşuyorsun, bak getirmişsin dört tane araba. Büyük büyük laflar ediyorsun. Masi, üzüleceksin dostum. Bak ben senin akıl sağlığın için diyorum. Çünkü sen beni yenemezsin.
İşte kızlar, bunun adı eziklik. Bunun adı korkaklık. Bunun adı yememezlik. Kızlar yenileceğini anlayınca nasıl kıvırıyor görüyor musunuz? Ronaldo, bugün seni kramponlarıma kapattırıp adeta bir fare gibi ağlatacağım. Mizik mizik.
Ay çok büyük laf soktu. Ha, gülün bakalım kızlar, gülün. Masi, sen genelde böyle dediğinde sürekli tam tersi oluyor ve tükürdüğünü yalamak zorunda kalıyorsun dostum. Bana bak, sakın büyüklenme. Geçen seferki gibi büyük bir hezimete uğrayacaksın. Öyle değil mi kızım? Hiç de bile Ronaldo Bey, Messi Bey ve arabaları acayip hazırlar ve sizin üç araba hilenizi çözmüşler. Bugün siz resmen Messi Bey'in ayaklarına kapanıp ayaklarını öpeceksiniz ve diyeceksiniz ki Ronaldo olarak senden özür dilerim Messi, sen benim ağabeyimsin. İyav. Ulan bunların hepsi kafayı yemiş. Hayranlarıyla birlikte resmen hayal görüyorlar arkadaşlar.
Oğlum benim adım Cristiano Ronaldo. Benim yarış kaybettiğim dünya üstünde tamam birkaç kere kaybettik ama biz her zaman kazanırız arkadaşlar. Ve bugün de o günlerden farklı olmayacak. Çünkü hadi hep birlikte şarkımızı söyleyelim. Benim adım Ronaldo, askere gittim komando. En sevdiğim oyun bilardo, araba yarışında en kral benim o.
Ronaldo, senin şarkına benim alternatifimi dinle. Benim adım Messi, askerde götürdüm komutana tepsi. Beni çok sevdi, ilan etti yaveri. Senin gibi eziği ezmesi acayip keyifli.
Sen zaten askerde yalnızca tepsi taşırsın Messi. Çünkü sen tepsi suratlı bir aziksin. <laughs> Fena laf soktum arkadaşlar.
Ulan, ulan senin. Oğlum, bugün sana Lionel Messi ile dalga geçmek ne demek Kur'an çarpsın göstereceğim. Kızlar, iyi izleyin. Bu ağzı bu piste gömmeyen adam değildir.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Ronaldo ve Messi'nin maceralarına devam ediyoruz ve bir dakika. Ronaldo? Ha şimdi <laughs> yüklendi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün pazar gününe özel çılgın bir yarışımız var. Çünkü arkadaşlar bazılarınız sınavdan çıktı. Nasıldı sınav? Ha iyi geçti mi? Sizin bugün moraliniz yerine gelsin diye çılgın manyak bir yarış düzenledim. Gördüğünüz gibi bugün dört tane arabayla yarışacağız. Siz aslında uzun zamandır diyordunuz, neden araba sayısında küçülmeye gittin, yoksa işler iyi gitmiyor mu falan. <laughs> Yok böyle diyen olmadı da. Arkadaşlar biliyorsunuz uzun zamandır, bir dakika lan kamera açısını bozdum. Biliyorsunuz uzun zamandır üç arabayla yarışıyorduk ki zaten bence üç araba optimal. Lakin bugün aramızda bazıları sınava girdiği için dört araba yapayım ve şöyle uzun uzun bir video çıksın dedim. Arkadaşlar Messi çılgın arabalarını topladı ve efsane bir yarış için Ronaldo'yu Ronaldo'nun en iyi olduğu piste yani çöle davet etti. Ve biliyorsunuz Ronaldo çölde iyi kaçar. Böyle bir şey yok ama gerçekten bu yolda Ronaldo'nun yarış kaybettiğini görmedik. Bakalım bugün neler olacak arkadaşlar. Yarışta kimler hangi performansı sergileyecek hep birlikte göreceğiz. Yalnız videoya devam etmeden önce sizden bir cevap bekliyorum. Aranızda sınava katılanlar sınav hakkında ne düşünüyor, nasıl gitti, yorum yapmayı unutmasın. Umarım istediğiniz yerlere gelirsiniz ve istediğiniz okullara girersiniz. Bakalım bugün neler yaşayacağız. Hadi başlayalım.
Müsaadenizle kızlar. Cristiano Ronaldo'ya hayatının sınavını yaşatacağım.
Benim adım Messi. Askere gittim. En elit sniper abisi. Komutan bana derdi: üç yüz metreden yüzüğü vur. Sen kralsın Messi. Yüzüğü vurdum. Yüzbaşının kızıyla evlendim abisi.
Yav ne? Yüzbaşının kızıyla mı evlendin? Ulan Messi, gerçekten terbiyesizmişsin. İnsan komutanının kızına göz koyar mı lan? <laughs> Azik arkadaşlar ya.
Lan sen konuşuyor mu da? Sen benim krallık tahtıma göz koymuş bir eziksin. Yüzbaşının kızını niye dert ettin? Ronaldo, bugün seni tarihin tozlu sayfalarına gömeceğim.
Yav. Sanırım tarihin altın sayfalarına demek istedim Messi. Çünkü ben Cristiano Ronaldo asla yarış kaybetmem dostum. Asla.
Oh my god. Arkadaşlar, altımda Lamborghini'nin efsane arabası var. Elbette ki Lamborghini Grand Vision. Dünyada bir tane. Elbette ki o da Ronaldo'da. Woohoo! Şahane. Rekor üstüne rekor kırıyorum. Messi'yi bırakıyorum. Harabe. Oh my god. Nasıl uçtum arkadaşlar, gördünüz değil mi? Azik. Aldım boyunun ölçüsünü ha? Vay arkadaş be. Resmen uçtu ha. Lan Ronaldo. Bu neymiş baba? Ben resmen arabanın içinde nefessiz kaldım. yedi yüzle altı yüzle gitmeye çalıştım. Resmen en son beş yüz doksan beşe falan gördüm. Dedim yedi yüze çıkacağız herhalde. Araba patlayacak. Sen nasıl dayandın lan o hıza?
Yav, ben çünkü askerliğimi yaptım. Komando. Sen yüzbaşının kızıyla uğraşırken biz dağda keklik gibi yav, hain avlıyorduk lan. Azik. Hadi bakayım Messi. Gel de sana toprağın kralını atayım abisi. İyi izleyin arkadaşlar. Bugün Messi'ye en az dört sıfır yapacağım. En az dört.
Vay be arkadaş. Resmen uçtu ha. Aa, ne yapıyorsun kız? Sen Lionel Messi'nin hayranısın. Arkadaş bu kadar hızlı adam satılır mı ya? Bu kadar hızlı adam satılır mı? Kızlar, sizler gerçek hayranımsınız. Nasıl oldu bilmiyorum ama son anda fark attı. Ama merak etmeyin. Ben bugün size verdiğim sözü tutup Lamborghini efsane L P yedi yüz ile bu aziye haddini bildireceğim ve yüzünüzü kara çıkartmayacağım.
Gel bakalım Ronaldo. Hain hayranlarımla uğraşma. Gel benimle uğraş. Vay be Ronaldo, acayip yendin ya. Ay ben bundan sonra senin fanınım Ronaldo. Yav, teşekkür ederim kızım. Ben zaten seni ilk gördüğümde anlamıştım. Bu hayran gönüllülerden farklıydın sen. Sen hep beni seviyordun. Oh my god. Çek çek çek. Hah. Böyle yüzümü de at. Instagram'dan beni tagle de sana mesaj yazayım. Oh my god. Arkadaşlar. Şimdi Corvette'ımla resmen Lionel Messi'nin üstünü çizeceğim. Bakın Lionel Messi. İzleyin şimdi. Oh my god. Hazır mısın Messi?
Koyun gibi melemeyi bırakırsan hazırım baba. Çünkü birazdan
acayip bir tokat yiyeceksin. Vallahi Messi sen hep koyun koyun diyorsun da sürekli ben sana zaten <laughs> Oh my god. Gel bakalım. Oh my god. Lan! Turbo mu yaptı? Oh my god. Ne yaptı arkadaşlar? Lionel Messi? Messi, Messi, Messi. Ankara Messi nereye gidiyorsun lan? Oh my god. Arkadaşlar. Yetişmem imkansız. Ne yaptı? Oh my god. Seni çılgın Messi. Resmen pistten su diye uçtu arkadaşlar. Yok böyle bir şey.
Eee Ronaldo. Havalı havalı konuşuyordum baba. Boyunun ölçüsünü tam alabildin mi yoksa eksik kalan yerleri eve paket mi yapayım? <laughs> Bir mort oldun.
Tut tut dostum sen ne yaptın? Yolun ortasında yüzbaşıyı mı yedin? Ne yaptın lan? Nasıl gittin böyle? Oh my god! Su diye uçtun lan.
Eee Ronaldo, bizde ortam böyle. İşine gelirse baba. Arkadaşlar, Lamborghini Aventador L P yedi yüz. Dikkatinizi çekerim. Acımaz. Eder adamı ters düz. Şunun karizması kimde var? Şu yakışıklılıkla kaybetmesi imkansız. Oh yeah. Messi baba akar. Alem bakar. Bütün kızlar Messi babaya hayran bakar.
Aa, ben pistten böyle uçmasını beklemiyordum oğlum. Yavaş yavaş kalktık ama resmen yok olduk ha. İyi yarıştım ha.
Kızım, hemen sattın mı? Ay kusura bakma Ronaldo. Senden birazcık ezik kokusu aldım. Messi Bey'in yanına geçtim. Yo, azik kokusu öyle mi? Parfümünü değiştirsen. Belki senden geliyordur. Oh my god. Arkadaşlar, bu seferki arabam Bugatti Chiron. Ve Bugatti'yi bilenler bilir. Bilmeyenler kendi bilir. Gel bakalım Messi, Lamborghini seni iki kere kurtarabilecek mi? Hep birlikte görelim.
Neyse kızlar, müsaadenizle. Benim ocakta eziğim var. <laughs>
Toprak atıp geliyorum kızlar. İki dakika lütfen bekleyin.
Arkadaşlar, Lamborghini Sian. Gördüğünüz gibi akıllara ziyan. Buna binen adam yalnızca olur şampiyon. Karşındaki ise olur hezeyan.
Yav, sen iyice tekerlemeci oldun lan Messi. Gel bakayım, gel. Ben sana bir tekerleme okuyayım Messi. Bugatti Chiron'un gücüyle ilgili. Oh my god. Arkadaşlar, altımda Bugatti Chiron. Rakibim adeta eski bir telefon. Messi arkamdan gelir. Sanıyor ki kendisi kral. Bilmiyor karşısındaki Cristiano Ronaldo. Çıkar sekiz yüze, yedi yüz elliye. Eder adamı mosmor. Öğrendi artık o azikte. Yenemez benim gibi kralı. Olur adeta bir azik.
He? Dediğinden bir şey anlamadım ama iyi yarıştım baba. iki bir yaptın. Ronaldo, bir sonraki yarışı alırsam uzatmalara oynayacağız. Uzatmalarda istediğimiz arabayla yarışacağız. Sen ister Bugatti kullan, ister başka bir şey. Bu yarışın akıbeti değişmeyecek.
Bak onu doğru dedim Messi. Ben seni azacağım. Az önce kafiye uyduramamış olabilirim ama bence yarışta seni yenerek kafiyeye ihtiyacım kalmadı. Ufacık bir zarar. Önemli değil arkadaşlar. Yani en fazla yüz elli bin dolar falan veririm ki yüz elli bin dolar çerez parası lan bugün. Oh my god. Ben azik miyim yüz elli bin dolar veremeyeceğim.
Yok yok baba, bu yarış yüzde yüz bende. Göreceksiniz arkadaşlar. Her türlü ben kazanacağım.
İnanamıyorum. Hepsi satmış baba. Arkadaşlar, beni satmak kolaydır. Ama beni geri kazanmak için servet dökseniz yine de o şansı elde edemezsiniz. Şimdi McLaren efsanesiyle akacağım. yedi yüz altmış beş L T. Arkadaşlar, bu yarışı kaybedemem. Bu yarış benim her şeyim. Bu yarışa bütün hayatımı, onurumu koyuyorum. O yüzden bu yarışı kazanacağım.
İyi, teşekkürler kızlar, teşekkürler. Herkes bir gün Cristiano Ronaldo'yla aynı yerde saf tutacaktır. Sizler gerçekten iyi hayranlarsınız. Çünkü Messi gibi bir ağzı takip etmek yalnızca Master Aziklerin işidir. Arkadaşlar, burada gördüğünüz Pagani Huayra Roadster. Yani canavar, yol canavarı. Messi dostum, hazırsan yok olacaksın.
Bu yarışı kaybetmem söz konusu bile değil Ronaldo. Bu yarışı gök yarılsa bile kazanacağım baba. Bu yarışı her türlü kazanıp seni ezeceğim Ronaldo. Bu yarışı kazanacağım.
Yav, sakin ol lan. Bu kadar abartma Messi. Bu yarış ölüm kalım değil ya oğlum. Çok abartıyor arkadaşlar. Sakin ol Messi. Sakin ol dostum. Hep birlikte dostça. Oh my god, ne kalkış yaptı lan. Lan Messi. Yavaşla dostum. Bak bende Pagani var, ben o kadar hızlanmıyorum. Messi. Yollar o kadar güvenli değil. Çok fazla viraj var. Oh my god oğlum. Messi. Lan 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 oğlum, ben dört yüz elli ile gidiyorum. Nasıl yetişemem? Messi. Ma ma Messi. Oh, oh my god. Messi. Oh. Oh my god. Lan Messi.
<coughs> Olamaz ya. Olamaz. <laughs> Ka- kaza yaptım Ronaldo. Kaybettim.
E, ya ma, ma, Messi dostum, iyi misin? Bir yerinde bir zarar var mı? Ambulans arayayım mı?
Hayır baba. Ambulansı falan arama. Kendi salaklığım yüzünden kaybettim. Resmen yanlışlıkla turboya fazla bastım baba. Duvarlara vurarak durmak zorunda kaldım. Kazanabileceğim yarışı öndeyken kaybettim.
E, e, ya tamam oğlum, abartma, iyisin işte. Bir, bir şeyin yok. Zaten ben de yarışın başlangıcında bir şüphelendim. Messi deli gibi kalktın dostum, yani dikkatsizliğin. Oh my god. Allah'tan başına bir şey gelmemiş. Tamam, sakin ol.
<laughs> Sana demesi kolay tabi. Yarışı ben kaybettim. Ve ben. Olamaz ya. Çok beceriksizim.
A- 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 arkadaşlar, ma ma Masi ağlıyor. Ma Masi dostum saçmalama, kendine gel. Yani bu kazaydı, senin suçun değil. Yani tabii senin suçun, orada o kadar turboya basılır mı oğlum? Ya, yani um, Masi kaza bu, olur.
<laughs> Sana demesi kolay. Senin başına hiç gelmiyor. Benim başıma geliyor hep.
E, ya olur mu dostum? Hatırlasana, bir, bir keresinde ben nehir kenarına yuvarlanmıştım. Sen beni kurtarmıştın. Dostum benim de başıma geliyor. Bu, bu kaza yani. Üzülme.
<laughs> Yarışı kazanamadım baba. Yarışı kazanamadım. Üzülme demesi kolay. Başarısız oldum.
E, ya do, dostum hayat sadece bu yarıştan ibaret değil. Daha önümüzde çok yarışlar var. Sen de kazanırsın, ben de kazanırım. Bazen ben kaybederim. Yani bunun için üzülmeye değmez.
<laughs> Demesi kolay baba. Demesi kolay. Kendimi çok zayıf hissediyorum.
Aa, saçmalama dostum, sen zayıf değilsin. Sen çok güçlü bir rakipsin. Bak beni acayip zorladın. Resmen yarış kazanıyordun. Biraz daha dikkatli olsaydın yarışı belki de sen alacaktın ve durum iki iki olacaktı. Bir sonraki yarışta da belki de sen kazanacaktın.
Ama olmadı. Çünkü dikkatsizdim Ronaldo. Sen hep dikkatli yarışırsın. Ben dikkatsizce yarıştım.
E, ya dostum olabilir yani, olabilir. Bunlar gayet normal şeyler. Ben bu yolda çok yarıştım, çok çalıştım. Ben her hafta sonu geliyorum bu yolda araba sürüyorum dostum. Burası benim en iyi olduğum yol. Bütün kıvrımlarını, bütün hatlarını biliyorum yani.
Nasıl yani? Senin başarılı olmanın sebebi çok çalışmak mı?
Ya tabii ki de dostum, yoksa nasıl bu kadar başarılı olabilirim? Yani yoksa kral olduğumdan değil. Yani em, yani Masi, ben çok çalıştım ve ayrıca yani emek verdim. Her zaman daha iyisine ulaşmak için çabalaman gerekir.
Peki ya çabaladığın halde başarısız olursan?
Ya o, o zaman da yoluna devam edersin dostum. Yani sadece bu yarış varmış gibi. Lan biz nereden baksan yüz elli tane yarış yaptık. Senin kaybettiğin oldu, benim kaybettiğim oldu. Yani bunlar olur. Neymar cücüğüne bile yenildiğim dönemler oldu benim.
Bir sahi mi söylüyorsun? Beni rahatlatmak için söylemiyorsun değil mi?
Yok lan yok, ne rahatlatması oğlum. Kaç kere yendi o cücük beni. Resmen dalga geçti cücücük boyuyla. Ya Masi, lütfen ağlama. Bu yarışı kaybettiysen başkasını kazanırsın.
Sahi mi diyorsun baba? Beni sırf neşelendirmek için söylemiyorsun değil mi? Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Elbette ki böyle düşünüyorum dostum. Yani hayatta her zaman her şeyi elde edemezsin. Bazen başarılı olursun, bazen başarısız. Denersin, daha çok çalışırsın, daha iyi yerlere gelirsin. Gelemesen bile en azından denedim dersin. Hiç denememekten iyidir Messi. Sen bu yolda bu kadar turboyu denemeseydin nereden bilebilirdin ki başarısız olacağını? Bak artık biliyorsun. Bir daha burada yarıştığımızda daha iyi yarışırsın.
Aslında haklısın Ronaldo. Haklısın. Yani doğru söylüyorsun. Üzülmek saçma. Anlamsız böyle şeyler için. Ronaldo, sen çok iyi bir arkadaşsın. Bazen eziklik yapıyorsun, kalbimi kırıyorsun ama iyi ki senin gibi bir dosta sahibim.
Yo, ben de iyi ki senin gibi bir dosta sahibim Messi. Bazen sen de aziklik falan yapıyorsun ama genelde iyi çocuksun lan. Severim seni. Yarışması da keyifli oluyor seninle. Oğlum sıkma böyle şeyler için canını. Her zaman yarışta kazanamayabilirsin ama unutma Messi. Sen adamın dibisin. Oh my god. Severim lan seni. Neyse hadi gel. Benim arabaya gidip şöyle bir kafede bir şeyler içelim. Yav. Oğlum böyle şeyler için ağlanır mı lan? Yani hayatta her şeyi kazanamazsınız. Her zaman birinci olamazsınız. Benim bile kaybettiğim yarışlar oluyor. Yani tabii canım ben genelde kazanıyorum ama... Yani Masiciğim bak görüyor musun? Havada kendi kendime el sıkışıyorum ya. Ben de öyle bir kralım işte. <laughs> Ya. Videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Ronaldo ve Messi'nin maceralarında çılgın bir yarışı da geride bıraktık. Ve gerçekten de anlam dolu, manyak eğlenceli bir yarış oldu. Gördüğünüz gibi yarış gayet iyi gidiyordu. Lakin Messi yaptığı bir hata yüzünden yarışı kaybetti ve maalesef ki ağladı. Ronaldo ise bir arkadaşın yapması gerekeni yapıp onu teselli etti ve birlikte mutlu bir sonla ayrıldılar. Gayet güzel ve keyifli bir yarıştı. Ve arkadaşlar zaten mesajı siz de <laughs> anlamışsınızdır. Bugün sınava giren arkadaşlarımız umarım başarılı olmuştur. Şayet olamadılarsa, kendilerini yetersiz hissettilerse kesinlikle üzülmesinler. Hayatta sadece o sınav yok. Elbette önünüzde daha iyi seçenekler, daha güzel yerlere gelmek için fırsatlar olacak. O yüzden kendinizi asla üzmeyin ve her zaman daha iyi çalışın, daha iyisini hedefleyin. Bunu gerçekten yaptığınız zaman başaramayacağınız bir şey yok. Umarım istediğiniz yerlere gelirsiniz. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ah! Ulan Defne kaşarı. Seni öldürmez miyim ben? Ah. Ah, aman Allah'ım. Murat.
Defne. Seni seviyorum Murat.
Ben de seni seviyorum Defne.
A- aman Allah'ım. Yok artık. Gö- gözlerimin önünde birbirlerini seviyorlar. A- aman Allah'ım. Murat, nasıl yaparsın bunu?
Ha? Valla çok rahat yaparım ya. Gayet de yaparım. Kızım ben sana zaten demiştim evde. Ben Defne'ye açılacağım diye. O benden önce davrandı.
N- nasıl yaparsın bunu? Nasıl yaparsın? Boyun posun devrilsin.
Şşş, bana bak sarı çıyan. Bana bak, erkeğimle düzgün konuş. Yoksa sana tokat atmaktan fazlasını yaparım. Koyduğum gibi yapıştırırım yere. Terbiyeni takın ve şimdi efendice defol git. Kovuldu.